Sakin olun. Ben Adana on sekiz yaşındayım, bu ben.
Yar bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Ben Ayşe, on yedi yaşındayım, bu ben. E kimse bir şey demeyecek mi?
Neyse, ben Eva, on sekizinci yaşındayım, bu ben.
Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum. Gittiğin günden beri sanma ki yaşıyorum.
Lan niye çıktı?
Çünkü sevgilinin gegzu, nund eski sevgilin, yürüdün hem eviye seviyorsun, niye aldattın kaksik A Q.
Neyse, ben devam ediyorum. Ben Efsun, on sekizinci yaşındayım, bu ben.
Y, Y P O?
Bunlar kesin oldu.
Abartma, çirkin kurbağa gibi bir şeymiş.
He he, kesin.